Kızım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Murat Başar. Basarmast Kaz Çiftliği'nden herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekemediğim için affınıza sığınıyorum. İşte bugünkü konumuz kaz nasıl beslenir? İşte yavru nasıl beslenir? Yumurta nasıl saklanır? Nasıl toplanır? İşte bunları anlatmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, kaz işine başlayacak olan arkadaşların yani fazla yüklü meblağda başlamalarını hiçbir zaman tavsiye etmem. Yani az meblağda başlasınlar. Yavaş yavaş çoğaltmaya baksınlar. Kazı tanısınlar. Yavruyu bilsinler. Yavru nasıl bakılır? Kaz nasıl bakılır? Bunu göre göre, bile bile şey yapsınlar. Hani bugün atıyorum bir 100 tane kazla girmeye kalksanız, işte 70 tane dişi olsa, 30 tane erkek olsa, yani günde şöyle söyleyeyim, 70 tane yumurta alsan zaten bu hayvan 2 günde bir yumurta. Yani şöyle söyleyeyim, en minimum haftalık 300 tane yumurta toplarsın arkadaşlar. Bu 300 tane yumurtayı makineye koyacaksın. İşte bir yerde biriktirmen lazım 10 gün boyunca. Yani biriktireceğin, yani topladığın, biriktireceğin yer arkadaşlar sıcak yer olmasın. Mesela ben kuluçkahanemi görmüşsünüzdür videolarımda. Ben orada hep yumurtalarımı sakladım. Yumurtalarımı topladığım zaman üstüne her zaman bir çizik attım. Mesela bugün atıyorum bir sağa çevirdim, bir gün sola çevirdim. 10 gün boyunca hep buğdayın içine beklettim. Ben buğday koydum bir leğenin içine. Buğdayın içine topladım topladım, orada biriktirdim. 10 gün sonra makineye koydum arkadaşlar. Makineye nasıl koyulur onu da söyleyeyim aklıma gelmişken arkadaşlar. <clears throat> Makineye koymadan önce 10 gün boyunca topladığınız yumurta arkadaşlar, yumurtalarınızı bir saniye kızım.
Baba, babacığım, baba dur. Bana süt bir aldın.
Tamam bak.
Hepsini aldı değil mi?
Tamam. Yumurtalarımızı makineye arkadaşlar ne dik koyacağız böyle. Şöyle hafif yapay. Böyle yapay şu şekil. Bir dakika kalemi ver kızım. Şimdi bunun bir yumurta olduğunu farz edin. Bunun da bir yumurta. Bu şekil olmayacak. Bu şekil. Yapay bir şekilde yumurtalarınızı dizin. Makineye koymadan önce arkadaşlar sirkeli su yapın. Sirkeli suyu fıs fıs cam siller oluyor. Bunun cam sili boşaltın. Suyu onun içine koyun. Az bir şey sirke koyun. Sirkeyle suyla beraber yumurtalarınızı da koyun makineye. Ta ki 10 gün boyunca arkadaşlar o yumurtaları kesinlikle makinenize açmıyorsunuz. 10 gün sonra döl kontrolü yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte döl kontrolü nasıl yapılır?
Ama şimdi yapacağım.
Kimisi işte fener tutar, kimisi telefon ışığıyla bakar.
Bunu yapabilirsiniz.
Benim makinemin, bir dakika kızım, benim makinemin kendi özel ışığı vardı. Yumurtayı koyuyordum, bakıyordum döllü mü, dölsüz mü. Döllü dölsüz olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Döllü yumurta damarlı olur böyle arkadaşlar. İnce ince damarlar olur. Dölsüz yumurta yani nasıl söyleyeyim, hiçbir şey olmaz. Sarısı da gider. Yani ne Şey olur. Mesela yumurtanın içinde bir su olduğunu farz edin. Öyle örnek vereyim ben size.
Baba ben sana istiyorum.
Aynı o şekilde görürsünüz. Bir dakika kızım. İn aşağı hadi gidelim.
Baba sadece çatı.
Dur. Bir dakika su. 10 gün sonra yumurtaları koydunuz. 10 gün boyunca orada bekledi arkadaşlar. 10 gün sonra yumurtaları çıkarıyorsunuz. Soğutma yapıyorsunuz. İlk önce 30 derecenin, mesela ateş ölçme aletim vardı benim, ona tek tek ölçerim. 30 derecenin altına düştüğü zaman tek tek bu yumurtalarımı ıslıyordum ben. Şeyle, fıs fısla, sirkeli suyla ıslıyordum. İşte çizdiğim yine çizik şeyine, şimdi yumurta bu şekilde burayı çizmişim. Örnek vereyim. Şimdi bu yumurta burayı çizmişim arkadaşlar. Bu yumurtaları böyle dizmişim. Bir dakika kızım. Bu şekil dizmişim mesela. Bu sefer ne yapıyordum arkadaşlar? Tersine koyuyordum böyle. Çizik yer altta geliyordu. Yani çizilmeyen yer üstünde geliyordu. Bu şekil yapıyordum. Her gün bu şekil 27. güne kadar her zaman soğutuyordum arkadaşlar. İşte bazıları şey yapıyor.
1, 2,
Mesela atıyorum az bir dakika, ilk gün çıkarıyor. 3 dakika 4 dakika soğumasını bekliyor.
işte.
Sonra tekrar ısıtıp makineye koyuyor.
1, 2, 3.
Bir dakika kızım. Yapma az bir saniye. İşte bugün mesela atıyorum 5 dakika tuttu. Yarın tutuyor mesela 6 dakika tuttu.
Baş.
Yarın 7 dakika, yani yavaş, yani her gün şey yapıyor.
İşte bu.
Dakikayı uzatıyor. Ben o şekilde yapmıyordum. Makineden çıkarıyordum yumurtamı. Direkt ateş ölçme. Bir dakika direkt az bir saniye kızım, dedim o şey yapıyorsun.
1.
Makineden çıkarıyordum yumurtayı. Direkt ateş ölçme aletiyle bakıyordum. Soğuduğu zaman 30 derecenin altına düştüğü zaman hemen fıs fısla ıslıyordum. Makineme koyuyordum. Ta ki 27. güne kadar bu şekilde yapıyordum. 27. günden de çıkım makinesi alıyorsun arkadaşlar. Onu hiçbir zaman kapağını açmıyorsun. Civcivler yavaş yavaş zaten 30. günde yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Çıkmaya başladıktan sonra ana kucağı olması lazım arkadaşlar. Ben mesela görmüşsünüzdür ana kucaklarını. Ben kendim yaptım. İşte lambalı, işte ben OSB'den yaptım. Mesela ben şunu da söyleyeyim. Kendiniz yapmaya bakın arkadaşlar. Çünkü bugün bir kafe, ana kucağı almaya kalksanız, geçen sene ben Trendyol'da falan inceledim, baktım. Yani 6000 7000 civarları diyorlar mesela. Burada da sordum. Ama ben kendim 1000 liraya bir şey, bir buçuğa mual ettim. 2 tane lamba koydum. Büyük lamba. Isıtıcı lambası. Ondan sonracıma işte USB aldım. 500 liraya bir USB aldım arkadaşlar. Onu böldüm. İşte ölçülerini. Benim şeyim 2.40'a işte 60 santim eninde, 2.40 boyunda. Altına da yeşil tel oluyor. Ondan döşedim. Çok güzel oldu. Yani hiçbir şey de vermedim. Zayiat de vermedim çok şükür.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Ondan sonra acaba onun içinde yaklaşık bir 10 gün kaldıktan sonra 10 günden sonra ben onları tutuyordum, şeyi alıyordum. Başka bir bölüme alıyordum. Çünkü hayvan büyüdükçe bu sefer üst üste binme olayı oluyor. Bilmem ne oluyor. Yer dar oluyor. Çünkü kaz yavrusu hani tavuk yavrusu gibi veya ördek yavrusu gibi olmuyor. Tez çabuk gelişen bir hayvan. Ondan sonra 10 gün sonra başka bir yere aldım. Orada da bayağı beklettim. Ondan sonra acaba işte bir ayı dolduktan sonra yavaş yavaş kazların içine salmaya başladım. Yani salmaya başladım ama ayrı bir bölümde tutuyordum. Yine kazların içinde durmuyordu. Açık alanda şeyde duruyordu. Dışarıda duruyordu hayvanlar. Ondan sonra acaba vitamin veriyordum arkadaşlar. İşte ilk etapta ne yemi vereceksin? Ben mesela böyle toz 10 gün boyunca toz yem oluyor. Ondan verdim. Yani kendi verdiğim yemi söyleyeyim. 10 gün sonra civciv büyütme yemi verdim. Sonra işte bir şey yaptıktan sonra hasıl yaptım. Bol bol yeşillik verdim. Mesela verebiliyorsanız arkadaşlar yeşillik vermeye bakın. Eğer anaç yapacaksanız. Çünkü büyütme yemi ve etlik yem verdiğiniz zaman bu hayvan çok çabuk kilo aldığı için bu sefer hani çok kilo alacak, ayakları ayrılacak. Bu sefer hayvan yürüyemez. Zat olur yani. Onun için bol bol yeşillik verin. Mesela bizim burada şey oluyor. Cücük otu derler mesela. Bu karnabahardır, ne bileyim kelemdir, lahanadır, öyle söyleyeyim size. Onların içinde çok olur böyle. Aynı nasıl neye benziyor diyeyim mesela. Böyle sarmaşığa benzeyen bir ottur böyle yani. Bayağı bir olur. Yani kazlar da olsun, yavrular da olsun onu çok sever. Mesela marul verebilirsin. Marul yaprağı falan verebilirsin. O da çok güzel olabilir. Ondan sonra acaba işte vitaminlerini vermeye bakın. İşte bazıları işte şey yapıyor arkadaşlar. Ben onu tavsiye etmiyorum mesela. Pekmezli su yapıyor, şekerli su yapıyor. O hayvanı tutuyor, şekerli su veriyor, pekmezli su veriyor. Ben onu hiç tavsiye etmiyorum yani. Ben mesela bu işin uzmanı Kemal Mustafa hocamız var. Samsun'da onun yeri de. Birebir gittim ona danıştım. Adam yani bu işin uzmanı. Tuttu bana, Allah razı olsun, vitaminler verdi, şeyler verdi. Onun dediği yolda izledim. Çok şükür hiçbir zayiat de vermedim. Bir şey de şey yapmadım. Yavrularımı büyüttüm. Büyüdükten sonra kazlarıma işte nasıl bakabilirsiniz arkadaşlar? Ben mesela hep şey veriyorum. Görüyorsunuz zaten bazı videolarımda. Arpa buğdayı ıslatıyorum. Ondan sonra şişiriyorum. Mesela ne zaman vereceğim? Sabah vereceğim. Misal diyeyim ben size. Sabah vereceğim yemeği akşamdan ıslatıyorum. Sabaha kadar yem şişiyor. Şiştikten sonra hayvanımın önüne döküyorum yerim. Kesinlikle ıslatmadan vermeyin arkadaşlar. Çünkü enfeksiyon kapar, boğaz yolu. Çünkü toz ne yapacak? Boğazlarına yapışır. Öyle söyleyeyim size. Enfeksiyon kapar. İkincisi, kazınızın olduğu yer mümkün olduğu kadar temiz olsun. Güzel, hijyenli olsun. Yani Havuz yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü havuz hani akar bir suysa sıkıntı yok. Ama akarsu değilse sen bir havuz yaparsın. Çünkü düşünsene bugün bir en minimum seviye söyleyeyim. 30-40 tane kazın var. Mesela ne kadar bir yer diyeyim. Atıyorum 3 metreye işte 5 metre bir havuz yaptığınızı varsayalım. 30 tane kaz bunun içine bir girdiği zaman hemen mikrop oluyor zaten. Pislik şey yapıyor. Çünkü su ne oluyor? Orada birikiyor, duruyor. Tutuyor hayvanı sudan içiyor. Bilmem ne. Bu sefer ne yapıyor? Enfeksiyon kapıyor. Mikrop barınıyor. Bunu tavsiye etmem size. Hani ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ben mesela yine kendimden örnek veriyorum. Ben leğen aldım. Leğenin içine koydum suyu. Yazın mesela hayvan giriyor onda çıkıyor. Öğlen de gidiyorum. Leğenlerin suyunu boşaltıyorum. Sonra tekrar bir daha dolduruyorum. Bu şekilde yaptım ben mesela. Hiç de çok şükür bir sıkıntı da olmadı. Hani illa hayvan çiftleşme zamanında falan diyorlar işte hani iyi olur. Ama olmasa da olur yani. İşte suda çiftleşse daha verimli olur. Benim hayvanlarım hiçbir zaman, benim havuzum yok. Yani videolarımda görmüştüm, hep leğende şey yaptım. Ama Allah'ıma çok şükür. Geçen sene ben hani düz hesap diyeyim 32 tane mi 31 tane mi kazım 30 tane söyleyeyim ben size. 1200 tane yumurta aldım arkadaşlar. Yani 1200 tane yumurta aldım. Bu yumurtaların bazılarını sattım. İşte bazı civciv oldu. Civciv sattım. İşte biraz kendime ayırdım. Bu şekilde şey yaptım. Hani şunu da yapabilirdim yani 1200 tane yumurtadan işte 800 tane atıyorum yavru alırdım. İşte atıyorum 500 tane ayırdım ama şimdi 500 tane bakmak da bir şey meziyet yani. Çünkü bunun yemi olacak, ilacı olacak. Şimdi benim o kadar bir birikimim de yok. Ben ne yapıyorum? Adım adım gidiyorum. Adım adım gittiğim için görerek gidiyorum. Yani kendimi de bunaltmıyorum. Şey de yapmıyorum. Ama bu sene Allah izin verirse 100 tane oldu. Seneye Allah nasip olursa 300-400 tane yapacağım. Hani bir 500-600'e kalmayı düşünüyorum. Belki Allah izin verirse bir ortaklık gibi bir işimiz de var. Eğer olur veya olmaz bilemiyorum. Buna daha şey yapmak istemiyorum. Hayırlısı diyorum inşallah. Hani o şey yaparsam en fazla 500 tane yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben 500 tane kaza tek başıma rahatlıkla bakabilirim. 500 tane kaz yaparım diyorum. Ondan sonracıma şey olur. Hani yumurta isteyene yumurta veririm. Ondan sonra ne bileyim işte yavru isteyene yavru veririm. Ne bileyim işte anaç isteyene anaç veririm. Şey olmaz. Barınak şeyine geldiğimiz zaman arkadaşlar fazla öyle hani çok şatafata barınak yapmanıza gerek yok. Yani tavuktan örnek vereceğim size. Mesela tavuk için ne yapıyoruz? İzolasyonlu çadırlar yapılıyor. İşte ne bileyim betondan kümes yapılıyor. İşte içine kışın soba kuruyorlar. Kazda öyle bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Yani kesinlikle içine yok. İşte soba kurayım, yok şey yapayım, öyle bir şey yok. Sadece civcivleri mesela 10-20 gün boyunca civcivler yapacaksınız bunu. Kazın kendisini yapmayacaksınız. Çünkü kaz dışarıda yapmasını daha çok seviyor.
En önemli şey mesela kışın yumurtanın su almaması. Ona çok dikkat edin. Mesela atıyorum nasıl bir şey yaparsınız söyleyeyim ben size. Atıyorum işte 1,5-2 metre boyunda öyle söyleyeyim mesela. Yani durumu olmayanlar için söylüyorum bunu. 1,5-2 metre boyunda, 2 metre diyeyim ben size. 2 metre boyunda atıyorum işte 4 metre eninde işte atıyorum kaç tane gaz yapacaksanız mesela kaç tane yapacağım 10, 50 tane yapacaksınız mesela diyeyim farzı misal. Atıyorum 2 metre boyunda, 5 metre eninde, işte 20 metre boyunda bir şey yapabilirsiniz brandadan. Niye? Tepesine branda yapar, şey, çatısı komple brandayı sararsın arkadaşlar. Allah'ın hiçbir şey olmaz. Benim zaten kafesimi gördünüz. Hep bu brandadan. Ha şimdi bu sene ben brandayı kaldıracağım. Allah izin verirse sacdan yapacağım. Niyetim bu şekilde. İşte daha da büyüteceğim. Şimdi bu sene Allah izin verirse kazlarım daha da çoğalacak. Çoğaldığı için biraz daha büyüteceğim. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum. İşte pazarını soruyorsunuz arkadaşlar. Hani pazarı bir anda olmuyor arkadaşlar. Ha. Etlik yapacaksanız dersin ki benim kardeşim atıyorum müşterim hazır. Ben zaten etlik yapacağım. 100 tane 200 tane işte benim İstanbul'da tanıdığım var. Ankara'da, İzmir'de tanıdığım var. Ben bunlara işte 100 tane kazı şey yapıp rahatlıkla satabilirim dersiniz mesela. Onun için de arkadaşlar mesela o kaza 3 ay en fazla 4 ay bakacaksın, keseceksin. Kestikten sonra mesela koy diflisine, kışın sat gitsin. Hani diyorlar yok işte kar yağacak, işte yok soğuk görecek. Adam mesela atıyorum İzmir'de yapıyor, Antalya'da yapıyor. Bu mesela İzmir, Antalya'da ne kar yağar ne soğuk olur doğru düzgün. Öyle örnek vereyim ben size. 4 ay besledikten sonra şey yapın, kesin koyun. Yani civcivinizi de şeyde alın mesela. Şubat'ta değil de atıyorum Mart, Nisan ayında alın. Etlik yapacaksanız. Yani ben dersen ki ben işte şeyle uğraşmayacağım. Yani yumurtayla uğraşmayacağım. Ben işte 100 tane yavru alacağım, besleyeceğim, keseceğim, yollayacağım diye düşünenler için diyorum. Ama eğer anaç yapacak olursanız arkadaşlar, ben bu yavru alacağım, çoğaltacağım, yumurta satacağım, işte civciv satacağım diyecek olursanız yavrunuzu Şubat'ta alın diye tavsiye ederim yani. Ama etlik yapacaksanız da Nisan'da, işte Mart, Nisan gibi alsanız olur. 4 ay hayvanlara bakın. Ondan sonra kesin koyun diflisinize. Kış olduğu zaman satarsınız yani. Benim şu anda mesela yani bayağı bir kaz isteyen var benden. Mesela etlik isteyen, şey yapan, böyle şey yaptım. Ben hepsine diyorum işte bir kazlarımı ayırayım. Ayırdıktan sonra fazla olan erkekleri satacağım. Kazlarınızı mesela ben hep 3 artı 1 yaptım. 3 dişi 1 erkek. Bir şey erkek. Bu şekilde ayarladım. Yani daha verimli oluyor. Daha güzel oluyor. Çünkü 2 artı 1 yapmış olsun arkadaşlar. Bu sefer erkekler çok kavga ediyor. Bu sefer işte sorun şeyinde sıkıntı oluyor. Çünkü hayvan tam tepesine biniyor. Öteki erkek geliyor, onu tepesine kovalıyor. Yani ben geçen sene gördüm onu mesela. 2 artı 1'e niyetliydim. İşte daha iyi olur diye. Sonra baktım ki olmuyor. Erkek hemen geliyor, öteki erkek geliyor, onunla kavga ediyor, bilmem ne yapıyor. İşte öteki dişiyi kıskanıyor. Hani en güzeli 3 artı 1 diye tavsiye ederim size arkadaşlar. Hani bu işte sosyal medyayı da kullanmasını bileceksiniz arkadaşlar. Sosyal medya bu işte çok önemli. Mesela geçen gün bizi bir abimiz aradı. Şimdi nereden aradı unuttum. İşte abi diyor ki ben diyor kaz işine gireceğim. İşte diyor ama diyor sosyal medyayı kullanmasını bilmiyorum. Yani öğreneceğim. Mesela kendin mesela çekemezsen eşine çektireceksin. Ne bileyim çocuğuna çektireceksin. Yani şöyle bir Facebook, bir Instagram'ın olsun, sürekli çekin arkadaşlar. Kazın reklamınızı yapın. Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz. Çekin, atın, işte benim kazım var. Şimdi insan orada seni görecek zaten. Bak ben ne yaptım? Dilimin döndüğü kadar YouTube kanalı açtım. Yani böyle bir YouTube kanalı açabilirsiniz. Yani reklamınızı yapacaksınız orada. YouTube kanalı aç, Instagram aç, Facebook aç, işte WhatsApp'ında falan sürekli paylaşım yap. Kısa kısa video çek, at. Yani insanlar seni tanısın. Ha desin ki işte ben kendimden örnek. İşte bak Murat'ın kaz çiftliği var. İşte Karabuç köyünde Murat Başar kaz işi yapıyor. Mesela bak geçen sene beni kimse tanımıyordu. Bilmiyordu yani. Mesela ben ördek yavrularım çıktı. Şeye koydum, WhatsApp'a koydum. Benim teyzemin kızı var komşu köyde. O komşusuna gösteriyor. Kadın geldi benden 100 tane mi 150 tane mi yavru aldı. O tuttu başkasına söyledi. O başkasına öyle zincirleme oldu. Bayağı bir ördek yavrusu sattım. Sonra bana dediler ki keşke, hani bunların çoğu da hep kaz yavrusu almışlar ama başka yerden almışlar. Yani hepsi şey kazı almış. Yani nasıl söyleyeyim işte Çin'dir, Linda'dır, işte yerli kazdır. Şimdi kazların ırkını da bilmiyorlar burada. İşte bizim burada nasıl nedir? İşte yerli kazı gördüm, aa çok iyi kaz diye alıyor. Ben diyorum ki yani yerli kaz en fazla 10-15 tane yumurta yapar ama bu Mars kazı yani en düşüğü 30-40 yumurta yapar diyorum. Her sene geçtikçe de üstüne koyar hayvan diyorum mesela. Bazıları şey de aldı işte, sen söylesen yavru da aldı benden. Ondan sonra yumurta da aldı. Yani demek istediğim ne? Reklam yapmak zorundasınız arkadaşlar. İyi kötü bir reklamınızı belirleyeceksiniz, yapacaksınız. İnsanlar gelecek, bakacak. İşte ben mesela buraya da ziyarete gelen de oluyor. Bakıyor çiftliğime. Acaba bu yapıyor mu, yapmıyor mu, nasıl besliyor? Ha, aklımdakine şunu da söyleyeyim. Yavru alırken internetten gidin mümkünse bakın. Yani tutup da adam mesela Ucuza veriyorsa onda bir sıkıntı vardır. Ben size onu söyleyeyim baştan. Hani çok pahalı bir bir şu kalemin değeri atıyorum kaç paradır? Sallıyorum 5 liradır. Ben buna tutup eğer 5 lira değil de 3 lira istiyorsam ya bil ki bunda bir hainlik vardır yani. Ya bu çalıntıdır ya bunu ben sana göndermem. Ya tutup da işte bu 5 lira kalemi ben sana atıyorum 7 lira verirsem bu da bir hainliktir benim görüşüm. Ne bu kalem değeri kaç paraysa arkadaşlar ondan vermeye bakın. Onu almaya bakın yani. Ben mesela geçen sene gördüm Facebook'ta adam yanlışlıkla Konya'da olması lazım. Mesela biz kaz yavrularını kaça veriyorduk? İlk etapta 500 liraya adam yazmış işte 300 lira 250 liraya kaz yavrusu veriyorum demiş. Ondan sonra tabii sonra bir baktım kaç kişi yazmış da atıyorum bu kişiden sakın kaz yavrusu almayın. Adamlar tutmuş kapora göndermiş, para göndermiş. Ne kaz gelmiş ne bir şey gelmiş yani. Ne oldu? Adamın parasına yazık günah oldu. Şeyine günah oldu. Adam ne yapıyor işte geliyor bu tür insanlar öyle söyleyeyim. Benim 3-5 tane kazım olur. Gelir burada bir çekim yapar. Ay der işte benim kaz çiftliğim bilmem ne ne der. Paylaşım yapar veya tutar işte atıyorum mesela benim arkadaşımın kazlarını birisi almış. Resmini çekmiş. Benim kazım diye paylaşım yapıyor. Hani yanlış bir şey. Bakın yani bu adam gerçekten bu işi yapıyor mu? Bu adamın işte Facebook'unu araştırın, Instagram'ını araştırın, varsa YouTube kanalı, YouTube kanalını araştırın. Bakın gerçekten bu adam bu işi yapıyor mu, yapmıyor mu? Kazlarına bakın, kazların videosunu isteyin. İşte hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Deyin ki WhatsApp'tan arayın adamı. Kardeşim deyin, görüntülü arayacağım, bana kazlarını göster. Zaten öyle şey olduğu zaman hani kendinin olduğu zaman ha tak diye göster. Ama sana der ki yok arkadaşım ben sana bugün değil de 2 gün sonra göstereyim. 3 gün. Onda bir şeylik vardır muhakkak. Çünkü ben kaz yapan adam yani nasıl söyleyeyim 7-24 saat içindedir. Ha, ayrılır bir yere der ki mesela atıyorum ben kendimden yine örnek vereyim. Merkeze giderim, Bafra'ya giderim. Adam ben ara. Adama derim abi derim 1 saat 2 saat sonra ara veya ben sana görüntülü gösteririm kazlarımı diyebilirim. Eğer ben tutup dersem ki sana ya abi bugün değil de ben sana bunu yarın göstereyim. İşte şu gün göstereyim. Onda bir şey olur yani. Veya o ilde ilçede tanıdığınız bir insan varsa onu yönlendirin. Ya işte deyin ki mesela yine ben kendimden yine örnek vereyim. İşte Murat Başar'ın kaz çiftliği var. İşte Karabuç köyünde. Acaba bu öyle bir çiftlik var mı yok mu? Bir araştırın veya bir komşu köyü olur. Bir bakın yani. Çünkü bu devirde para kazanmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Herkes işte etinden tırnağından ayırıyor. Bak mesela ben boğazımdan kısıyorum affedersiniz yani çoluğumdan çocuğumdan kısıyorum ki bu işi yapayım diye şey yapıyorum yani. Bu daha başarılı olayım, daha düzgün, daha kaliteli yapayım diye bakıyorum yani. Çünkü canlı bir hayvan besliyorsunuz arkadaşlar. İşte bugün bir yani bir biber gibi işte ne bileyim bir çeltik gibi ne bileyim bir lahana gibi değil mesela. Bunu kaza yani gözün gibi bakıyorsun hiç o hayvanı yem vermesen zayıflar gider.
Bu sefer ne olur? İşte yavrun da sıkıntı olur. Ne bileyim kazın da şey olur. Yazık günah olur yani. Diyeceğim bu şekilde arkadaşlar. Hani videomu da bu arada sonlandırıyorum arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa telefon numaramı da vereyim. 543 656 22 52. Yerim Samsun Bafra'dadır. Gelip ziyaret etmek isteyen olursa gelsin buyursun, bir çayımı içsin. Gelmeden 1-2 saat önce arasın ki ben bir semaver yakarım. Semaverde çay içeriz arkadaşlar. Yani gelin bakın görün derim yani. Çünkü ben bu işe girdiğim zaman ben mesela Kapaklı'daydım. Gittim Kapaklı'da bir tane kaz çiftliği vardı. O Mas kaz çiftliği. Gittim adamın çiftliğine baktım. Ne bileyim arıyordum, soruyordum mesela. Çiftlik sahiplerini arıyordum. Yani Facebook'ta bakıyordum, arıyordum işte. Diyorum ya, kimisi olumlu cevap veriyordu, kimi olumsuz cevap veriyordu. İşte olumsuz verenlerin çoğu da arkadaşlar yani ya fiyatı yüksek söylüyor müşteriye, tamam mı? Ya işte bu işi iyi yapamıyor. Öyle söyleyeyim ben sana. Çünkü çok yüksek söylediğin zaman adam kazı yavrusu elinde patlar yani. Al, kimse almaz mı? Diyor mu bu kalemin değeri 5 liraysa diyeceksin kardeşim 5 lira yani. Tutup da ben bunu 6 lira isteyip de elimde çakılacağına ne değeri varsa onu söyleyeceksin yani. Ondan sonra işte öyle yani. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Herkes Allah'a emanet olur. Hayırlı akşamlar diliyorum.